Erkek kategorisi tamamlandı. Şu anda kadın kesimlerinde yarışacak olan
37, 13. En önce onlar hazırlansın. En öne arabalarını onlar koysun.
Belde Başkanımızı da rahmetle anıyoruz. Evet, Salih Tonmeister de heyecan veriyor şimdi, kalp vuruşu veriyor.
Aferin lütfen, aferin.
Böyle bir şey yok. Necati abi, bir de yapma. O alacaktı ama her şey değişebilir. Son rampada ve 36 numarayla Mesut Yılmaz Çakır. Bir üst tura, ikinci de 12 numarayla. Alkış. Vay, işte bu. Harikasın. Denge hareket. Teslim etti. Gösteri devam ediyor. Alkışlar susmasın. Islıklar susmasın. Harikasın. Harikasın. Müthiş. Hazır. Birlik izliyoruz. Birlik izliyoruz. Tuncay'a geleni selamlıyoruz işte bu şekilde.
Unutmaya yüz tutmuş olan değerlerimizi gün yüzüne çıkarmak için güzel bir festival haline getirmiş bulunmaktayız.
Yeni pistte, yeni alanda bir tahta araba yarışları yapıyoruz. Yeni pistimiz yüksek güvenlikli 1 kilometrelik pistimiz var. Erkekler 1 kilometrede yarışıyor, bayanlar 600 metrede yarışacak efendim. Yarışlar gerçekten yeni pistimiz çok yüksek, adrenalini yüksek. Keskin virajları var, tehlikeli alanlarımız var. 15 bayan yarışmacı, 45 bay yarışmacı olarak yarışlarımız başlamıştır efendim. Yani elimizden geldiğince yaptık. Gerçekten ciddi bir katılım var. Biz bu kadar katılımı beklemiyorduk. Umarım bunu daha sonraki yıllara daha da büyütürüz.
10 yıldır geliyorum buraya. Ben heyecanlanmıyorum da beni seyredenler heyecanlanıyor. <laughs> Ben kazanmak için yarışmıyorum ki. Sağ salim aşağıya indim mi bana yetiyor. Yani herhangi bir iddiam yok. Bir adrenalin oluyor, bir heyecan oluyor.
2019'dan beri burada yarışıyorum. Çok heyecanlıyım yine. Heyecan dorukta bu sene yeni pist, yeni heyecan. Hızlı olan değil, yavaş olan kazanacak.